Hayatta istediğin yöne gitmek için ilk adım kendini oldukça iyi tanımaktan geçer. Hayatımıza aldığımız her karar aslında bizi bir sonraki aşamaya taşır. Ama bu kararlar gerçekten bize mi ait yoksa başkalarının beklentilerini karşılamak için mi bu kararları alırız? İşte burası bizim için oldukça önemli. Çünkü bu ayrım hayatımızın yönünü belirleyen kritik bir fark yaratır. Belki bir işe girdin, belki bir ilişkiye başladın, belki farklı bir şehre taşındın. Belki de bir arkadaşlık ilişkini sonlandırdın. Peki bu kararların hangisi gerçekten sadece kendini mutlu etmek içindi? Eğer kendi hayatının iplerini eline almak istiyorsan bunun ilk adımı kendi kişiliğini tanımaktan geçer. Peki bu ne demek? Aslında kişiliğini tanımak sadece kim olduğunu bilmek demek değil. Ne istediğini, nelerden mutlu olduğunu, hayatta nelerin peşinde koştuğunu anlamak aslında. Bunu başarabilirsen eğer hayatındaki seçimler senin için daha net ve anlamlı hale gelir.